Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler sizlerle Ormanda doksan dokuz gece videosu çekiyoruz. Arkadaşlar uzatmadan ben harita kurup geliyorum. Hatta direkt böyle çekeyim. Benim rekorum sekiz günmüş. Oh oh. Elmas, altı elmasım oldu. Arkadaşlar dün çok güzel bir şey buldum. Keçi. Evet arkadaşlar. <laughs> Girdik de bizim karakterimiz niye böyle? Arkadaşlar ben bu oyunu ben geliyorum. Arkadaşlar denedim olmadı. Aynısına geldim. Bir şey olmaz. En baştan başlarız. Dün işte dediğim gibi keçiyi keşfettim ve kovaladı beni. Çok hızlı bir şekilde. <laughs> Bunlar ateşten kaçtıyor. Heh, tamam. Şimdi keseceğiz. Odun kestim. Ben ateşi yükseltip geliyorum. Arkadaşlar altı tane odun topladım ve gidiyorum. Gidiyorum. Dın dın dın. Ve bir seviye oldu. Şimdi hızlı bir şekilde üç odun toplayıp harita yapmak istiyorum. Harita yapınca benim işim daha da kolaylaşıyor. Onun için benim önceliğim harita. Harita yapmak için arkadaşlar üç tane odun alıyorsunuz, tamam mı? Şey yapıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Böyle mağazayı aça basıyorsunuz. Tamam. Ee, onlar oraya gidiyor ve burada kaç tane odunla ne yapabilirsin onu gösteriyor. Ben üç tane şeyle şey yapmak istiyorum. Harita planı. Haritayı buraya koyalım. Tamam. Şimdi biz odun kazalım. Arkadaşlar biraz daha yeri açılsın, size gidip keçiyi göstereceğim. Ben dün oynarken <laughs> yani bu hedefim bugün rekorumu kırmak bu videoda. Tabi kırabilirsem. Evet.
Arkadaşlar yükseltiyorum. Ateşi elli dokuz oldu. Biraz daha odun toplayacağım. Aslında ikinci günde tüccar geliyor. Tavşan ayağıyla iyi, iyi balta alacağım. Mantıklı, çok mantıklı. Kaçma arkadaşlar. Gece yaklaşıyor. Ya bu kaçıyor. Ya. Tavşan ayağı çıkmadı. Arkadaşlar ben tavşan ayağı buldum. Arkadaşlar daha bulamadım ve bakın geyik bize saldıracak bir gün. Ama hangi gün ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Ee, altmış beş abonede ben yüzümü gösteriyordum. Evet. Abone olup üç abone kaldı. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Üf. Arkadaşlar ben tavşan tuzağı yapsam mı ya? Kafam anlıyor, acaba yapsam mı yapmasam mı? Yapmayacağım. Gerekli olan şu an bizim ateşimize gerek var. Heh, arkadaşlar bir de e, Ejderha Adası Ejderha serisi bölüm üçü izlemediyseniz tavsiye ederim çünkü gecenin öfkesini buluyorum. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Gerçekten nasıl oldu ben de bilmiyorum. Allah'ım. Allah bilir. Tamam. Tüccar. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. İnşallah buradan çıkar. İnşallah buradan çıkar. İnşallah bundan tavşan ayağı çıkar. Hadi hadi. Yeter ya. Dal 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 dal. Kaçma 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 kaçma. Arkadaşlar bu tüccar e, ta, mesela istediği şeyle takas yapabiliyorsun. Orada seçenek veriyor üç tane. Onlarla istediğini takas edebiliyorsun. Tamam. Tamam gel bundan çık Allah'ım ne olur. Bundan çıksın, size çok büyük bir sürprizim var. Ah, ah, arkadan kurt saldırıyor. Arkadaşlar ben kurttan kurtulup geliyorum. Oh, kurtuldum. Ve tavşan ayağı, tavşan ayağı.
Gitme tüccar, gitme. Arkadaşlar ben şu an iyi balta alacağım. Çünkü diğerlerini bulabiliyorum. İyi balta. İyi baltamız hayırlı uğurlu olsun. Heh, arkadaşlar şimdi e, şey yapmaya gidelim. Kurt bulup kurt kesmeye gidelim. Ama ilk önce biraz odun toplayalım. Ateşimize koyalım. Çünkü ateşimiz bizim için çok önemli. Heh, tamam. Harita da genişledi. Çok güzel. Şimdi kurt bulmaya gidiyorum. Heh, bu arada arkadaşlar e, Roblox oynuyorsanız beni ekleyebilirsiniz. Robux'ta atarsanız çok sevinirim. Heh, adım bu. Eklerseniz sevinirim. Tamam. Heh, gel kurt. Kurt. Arkadaşlar bundan kürk çıkarsa... Hayır. Canım yoktu benim. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Tavşan keseceğim. Gece yaklaşıyor. Arkadaşlar ben videoyu hemen kapatmak istemediğim için biraz durduracağım. Arkadaşlar! Saldırıyor! Geyik saldırıyordu. Ödüm patladı. Aa, keşke gösterebilsem, kayıtta olsaydım o zaman. Ah, ödüm patladı. <coughs> Tamam arkadaşlar, ben üçüncü güne geçip geliyorum. Arkadaşlar böyle bir fikrim var. yirmi şey toplayıp yatak yapacağım. Evet. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Bekleyin. Az önce çok garip sesler geliyordu. Hadi sabah olsun, ben geliyorum. Heh, oldu. Şimdi arkadaşlar sandık bulmaya gidelim. Sandık arayalım. Belki buralarda bir şey çıkar. Her neyse. Şimdi üçüncü gündeyiz. Ve arkadaşlar kurt keseceğim. Kurt arayacağım. Ama ilk önce biraz odun keseceğim. Ya da kurt. Kurt aynen. Çünkü kurt kürkü lazım. Az önce öldürdüğümüz kurt.
O canım gidiyormuş. Arkadaşlar Minecraft sandım burayı, çok özür dilerim. Bir. Heh. Tamam. Arkadaşlar şimdi inşallah dördüncü güne kadar gelebiliriz. Ya da beş altı. Yes! Kürk! Kürk! İnşallah tüccar gitmemiştir. İnşallah tüccar gitmemiştir. İnşallah gitmemiştir. Her neyse en azından bir dahaki gelişinde veririz. Çok güzel oldu. Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben odun kasıp ya da yatak yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar sonunda yatak aldık. <laughs> Evet. Nasıl uyuyabilirim? Ee, şimdi ben ateşimi biraz yükseltip geliyorum. Arkadaşlar beşinci günde şey yapacağız. Saldırıya uğrayacağız. Onun için tüccar geldi mi bakalım. Tüccar. Hayır ya. Tüccar geldiğinde onunla kürkü takas edip mızrak alacaktım. Ama daha gelmedi. Niye ben de anlamadım. <laughs> Tamam arkadaşlar ben ateşimi yükseltip tekrar geliyorum. Arkadaşlar kömür buldum. En azından ateşimi biraz daha yükseltecek inşallah. kırk bir oldu. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu yatağın amacı yatmıyoruz. Gün iki gün artıyormuş. İki gün. Eh, evet iki gün. Bakalım başka ne yapabiliriz. Yatak. Tamam. Normal yatak alacağım. Arkadaşlar. Burada ne vardı? Tamam. Oha! El feneri. El feneri var burada. Arkadaşlar ben el feneri alıp. Arkadaşlar aldım ve ateşime doğru gidiyorum.
Şimdi ben buralarda bir metal parçası gördüm. Beş tane metal par... Hayır. Hayır. İki. İki kırık var. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar saldırıya uğrayacağız. Nasıl? Onlar gelsin geliyorum. Ha, arkadaşlar tamam geldiler ve kurtuldum. Sonunda. Oh, ödüm patladı ya. El feneri de aldım bu arada. O arkadaşlar e, sabah olsun video bitecek. Bu ne ya? Ve arkadaşlar sabah oldu. Yedi. Aha. Ya yedi kapatmak istemiyorum videoyu. Ama zorunlu. Arkadaşlar. Oh. Ama ben mızrak seçeceğim. Tamam arkadaşlar, diğer şeyde da, daha güzel bir video, daha iyi bir video çekeceğim yarın. Onda görüşürüz. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.